Merhaba arkadaşlar, Two Hempa kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bu videoda sizlere telefondan nasıl video yavaşlatılır onu göstereceğim. Mesela telefonunuzda ağır çekim yapma özelliği yoksa bu kullanacağımız uygulama ile telefonunuzdaki videoları ağır çekim yapabilirsiniz. Herhangi bir video olabilir. Önceden bir uygulamayla ağır çekim yapıldığı zaman ağır çekimde donarak ilerliyordu. Böyle kare kare ilerliyordu. Bu göstereceğim uygulama ile artık hiç donmadan pürüzsüz bir şekilde ağır çekim yapabileceksiniz. Mesela iPhone'lardaki ağır çekim gibi siz de yapabileceksiniz. Tabii onun kadar iyi olmaz illaki ama yine de önceki kare kare ilerlemesi ve donarak ağır çekim göstermesine bakarsak çok daha iyi bu. Şimdi uygulamamıza geçelim. Uygulamamız CapCut arkadaşlar. Play Store'dan indirebilirsiniz. Android kullanıyorum ben. iPhone'da zaten gerek yok diye <laughs> düşünüyorum. Zaten ağır çekim var. Ama onda da normal çektiğiniz videoları ağır çekim yapmak isterseniz bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Burada kabul et diyoruz. Ve hemen buradan yeni proje deyip çektiğimiz videoyu seçiyoruz arkadaşlar. Sol taraftaki. Evet, videomuz burada. Bir tane çakmak videosu işte böyle çekmiştim. Şimdi bunu ağır çekim yapacağız arkadaşlar. İsterseniz videonun tamamına yapabilirsiniz. İsterseniz de seçtiğiniz bir bölgeye yapabilirsiniz. Şimdi ben onu göstereyim sizlere. Zaten böyle tıklarsanız üstüne videonun zaten burada gösteriyor yeni ağır çekiminde falan. Buradan tıklarsanız tamamına yaparsınız. Böyle yaparsanız da mesela ben tam çakmağın yaktığı anı ağır çekim yapacağım. Şuradan başlıyor. Burada sol tarafta böl var. Ona tıklıyoruz. Videoyu ikiye böldü. Şurada bakın. Burada çakmak yanıyor. Şöyle ilerleyelim. Buraya kadar ağır çekim olsun. Şu orta kısım ağır çekim olacak. Hemen buraya tıklıyorum orta kısma. Ve sol tarafta hız kısmı var sol altta. Hız kısmına tıkladıktan sonra normal kısım var. Normale tıklıyoruz. Burada ilk önce hızımızı biraz daha yavaşlatıyoruz. Bu bir normal arkadaşlar. İsterseniz yüz x'e kadar da hızlandırabiliyorsunuz bu arada. Biz böyle sıfır nokta üç falan yapalım. Daha da pürüzsüzleştir kısmı gözüktüğü burada gördüğünüz gibi. Burada buna tıklıyoruz ve hızlı süreç derseniz biraz daha kalitesi düşük oluyor. Ama yüksek kalite derseniz biraz yavaş kaydediyor. Kaydetmesi biraz uzun sürüyor. Ama gerçekten de kaliteli bir görüntü elde edebilirsiniz arkadaşlar. Hatta videoyu biraz daha sıfır nokta iki falan yapayım. Pürüzsüz ve yüksek kalite diyoruz. Sağ alt köşede OK var, ona tıklıyoruz.
Burada biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Telefonun kalitesine göre bekleme süreniz değişebilir. Benim telefonum çok iyi olmadığı için biraz bekleyeceğim ama güzel bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi video kaydettikten sonra tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, videoyu kaydetti. Şimdi izleyelim bakalım nasıl olmuş. Ağır çekim bölümünü kaydetti bu arada. Evet, gördüğünüz gibi normalde başka bir uygulamada ağır çekim yapsaydık donarak ilerleyecekti. Bu şekilde pürüzsüz bir görüntü elde etmiş olduk. Ve böyle son buluyor. İsterseniz bu sondaki CapCut introsunu da üzerine tıklayıp buradan silebilirsiniz. Ve sağ üst köşede şuraya tıklayarak hemen şuradaki kısma videoyu kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bakın kısa bir sürede hemen kaydediyor videoyu. yedi yüz yirmi p şeklinde kaydettim. İsterseniz bin seksen p'de kaydedebilirdiniz. Ee, paylaşabilirsiniz isterseniz buradan. Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok gibi yerden de paylaşabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, takıldığınız bir nokta veya yapamadığınız bir yer varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.